Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun hiçbir yerde görmediğiniz özel görüntülerini, özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel paylaşımlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntüler, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.